Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Oyun videosu istediniz. Ben de yükledim. Yanlış merdiveni seçtim, olsun. Küçücük çocuk olmaya çalışıyormuştuk galiba. Çocuk arkadaşlar. Ay şuna bakın. Arkadaşlar ne oldu bana öyle? Bileyim bari. Altı mı? İki. Eksi iki olmuş. Ne kadar küçüktüm arkadaşlar. Ben daha çocuğum. Bu benim çok zorluydu. Nereden çok? İstemiyorum arkadaşlar. Ben bayağı büyük. Bakalım çıkabilecek miyiz merdivenden? Para geldi. dokuz yaşındayım. on yedi oldum. yirmi, otuz sekiz, elli. Arkadaşlar çıktım. Şuraya aa, çıkamadım mı? Reklamdan sonra tekrar yapacağız. Devam mı arkadaşlar? Çıkamadık. İki merdiven yüzünden. Size gidik merdivenler. Galiba daha çok küçük olmamız lazım. Bu neymiş? Ben bunu istiyorum ya. Ben bunu istiyorum. İstedim bari. Ben bunu istiyorum. Evet arkadaşlar. On yaşındayım arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar yaşlandım. Ya arkadaşlar çok fena ya. Oo çok iyiydi. Ortada ortadan ya. Çıktım arkadaşlar. Paraları da aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Tekrar videomu istiyorsanız görüşürüz. Bay bay.